F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Fuat. Günlerden on üç Şubat iki bin yirmi beş. Bugün Fransa'nın ve dünyanın gündeminden öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle Fransa'dan sıcak bir gündemle başlayalım. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Hindistan Başbakanı Narendra Modi ile dün Marsilya'da bir araya geldi. Görüşme, Çin'in yeni İpek Yolu olarak adlandırılan projelerine alternatif oluşturması planlanan İMEC koridoru üzerine yoğunlaştı. Bu, Hindistan'ı Orta Doğu üzerinden Avrupa'ya bağlayacak deniz ve demiryolu taşımacılığı projesi olarak öne çıkıyor. Ayrıca gündemde Hindistan'ın Fransa'dan daha fazla Rafale savaş uçağı alımı da bulunuyordu. Görüşme, Fransa-Hindistan arasındaki stratejik ortaklığın güçlenmesi açısından oldukça önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Fransa'nın gündemini sarsan bir diğer gelişme ise Grenoble şehrinde yaşandı. Çarşamba akşamı bir barın içinde el bombası patladı ve on iki kişi yaralandı. Yaralılardan ikisinin hayati tehlikesi bulunuyor. Terör ihtimali şu anda reddediliyor. Savcı, olayın uyuşturucu ya da kaçakçılıkla bağlantılı bir hesaplaşma olabileceği üzerinde duruyor. Faile ise henüz ulaşılamadı ve saldırgan hala aranıyor. Bir diğer trajik haber ise Essonne bölgesinden geldi. on bir yaşındaki Louis isimli bir çocuğun öldürülmesiyle ilgili ana şüpheli olan yirmi üç yaşındaki bir erkek suçunu itiraf etti. Louis'in cansız bedeni Longjumeau yakınlarındaki bir ormanda bulunmuştu. Bu korkunç olay Fransa genelinde büyük bir infial yarattı ve yasal süreç devam ediyor. Bir başka çarpıcı gelişme ise Bétharram skandalı üzerine yaşanıyor. Fransa Başbakanı François Bayrou, bir Katolik okulda meydana geldiği iddia edilen fiziksel ve cinsel şiddet vakalarından haberdar olduğu halde harekete geçmediği gerekçesiyle eleştiriliyor. Mağdurların avukatı Bayrou'nun bu suçlamaları reddettiğini ifade etse de konu Fransa kamuoyunda geniş yankı uyandırmış durumda. Siyaset sahnesinde ise Les Républicains Partisi'nde hareketli günler yaşanıyor. İçişleri Bakanı Bruno Retailleau, partinin başkanlığına aday olduğunu duyurdu. Retailleau, sağ cenahta güçlü bir liderlik sunabileceğini belirtti ve kendine olan güveniyle dikkat çekti. Adaylık açıklaması parti içinde yeni tartışmalara yol açtı. Şimdi biraz Avrupa gündemine göz atalım. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, Ukrayna'nın NATO'ya katılımı ve toprak bütünlüğüyle ilgili devam eden müzakerelerde Donald Trump yönetiminin geçmişte Vladimir Putin'e tavizler verdiğini ifade etti. Bu açıklama Alman siyasetinde Trump yönetiminin politikalarına yönelik ciddi bir eleştiri olarak değerlendirildi. Son olarak A B D'ye uzanalım. Donald Trump, Ukrayna'da barış görüşmeleri başlatma girişiminde bulunarak Volodymyr Zelenski ile kısa bir temas gerçekleştirdi. Kremlin lideri Vladimir Putin'le ise uzun süreli bir görüşme yaptığı bildiriliyor. Ancak bu beklenmedik hamle Avrupa'daki müttefiklerde hoşnutsuzluk yaratmış durumda. Trump'ın bu adımı Batı ittifakındaki birliği zedeleme riski taşıyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük bu kadar. Fransa'da yaşananları ve dünyanın farklı köşelerinden dikkat çeken gelişmeleri aktardım. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.